Arkadaşlar hepinize merhaba. Günaydın. Bugün L'ye gelen Lunar Tattoo'nun nasıl kırıldığı ve ne işe yaradığı hakkında bilgi vereceğim size. Yaklaşık sabahtan beri bana bayağı bir PM geldi. Gerek krala geldi, gerek bizim klan arkadaşlarımıza geldi. Bu videoda onun nasıl kırıldığı ve ne işe yaradığını göstereceğim arkadaşlar size. Bana sabah geldiğinde ben kırdırmıştım bu itemi. Fakat size tekrar göstereceğim arkadaşlar. L'ye gelen itemi alıyorsunuz arkadaşlar üstünüze. Julianne'ye geliyorsunuz. Tattoo Exchange diyorsunuz. 15 günlük Tattoo Exchange Voucher var arkadaşlar. Buna tıklıyorsunuz. Lunar Tattoo geldiği için bize 15 günlük Lunar Tattoo Exchange'i tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra üstünüze itemi veriyor. İtemi takıyorsunuz arkadaşlar. Peki bu item bize ne veriyor? 150 HP veriyor arkadaşlar. Defans 30 veriyor ve %2 damage veriyor. 200 de weight'i var arkadaşlar. Bu video bu kadar arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim izlediği için. Yararlı videolar serisinde tekrar görüşeceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.